Ben gelirken ayağa kalktı. Bana yer veriyor. O kadar da şey ki böyle ihtiyatlı ki. Dedim kalkma kalkma. Yanına oturdum. Biraz konuştuk. Sohbet ettik. Sevgi ne kadar güzel bir şey. Ve anlıyorlar. Simsiyah munnesi var. Öyle. Her türlü dokunmama izin veriyor. Çünkü şefkate ihtiyaçları var. Benim de ihtiyacım var. Burada araç muayenesi için gelmiştim. Çok sıkıcı yani. O yüzden şu anda artık sıkıcı değil. Değil mi oğlum? Sıkıcı değil çünkü çok güzel vakit geçiriyoruz. Çünkü güzel bir arkadaş edindim burada. Güzel bir dostluk edindik. Bak pabuçlarımın üzerine de kafasını yasladı. Oh ne güzel. Artık sıkıcı bir durum yok. Değil mi oğlum?